Sevgili çocuklar, değerli gençler, Çamlıdere kaçkınlarının yolculuğu devam ediyor. Bugünden yarına, geçmişten geleceğe yolculuğumuz hızla sürüyor. Bugünden yarına seslenmeye devam ediyoruz. Yine bir sırrı açığa çıkartmaya, geçmişin izini sürmeye geldik buraya. Şu an yine eski adıyla Emirler Mahallesi'ndeyim. Şimdi Elvan'la Piyade'nin arasında kalan yer eskiden Emirler'di. Şimdi orası Piyade Mahallesi olmuş. Önceki videolarda gösterdiğim gibi Emirler Tren İstasyonu'nun da yerinde artık yerler esiyor. Onun yerine şu arkamda görmüş olduğunuz Eryaman istasyonu konmuş. Zaten oradan da yüksek hızlı tren geçiyor. Orada da onun da bir durağı var. Benim ise hemen şu ileride arkamda görünen binaların olduğu yerde bir evimiz vardı. Önceki videoda göstermiştim, mavi ev. Evimiz derken o bizim tabii ki kendi evimiz değildi. Bizim oturduğumuz bütün evler kiralıktı. İşte Ankara'ya gelip ilk Gülveren'den başlayıp Emirler'e süren yolculuğumuzda oturduğumuz bütün evler tabii ki kiralık evlerdi. İşte mavi eve gelmemizde benim de rayların üzerinde sürecek çocukluğum başlamış oluyordu. Neredeyse 68, 69'da Ankara'ya geldiğimizi düşünürsek 71-72'den sonra Emirler Mahallesi'nde gözümü açtığımda hemen sol yanımda işte bu görmüş olduğunuz demir raylar vardı. Kısa bir videoda gösterdiğim ve üzerinde koşup oynadığım o raylar işte Emirler durağının bulunduğu raylardı. Yani o zaman nasıl bir şeydi bilemiyorum. Güvenlik tedbirleri tabii bu noktada değildi. Biz o rayların üstünden neredeyse inmezdik. Dediğim yaşlar 7, 8, 9, 10, 11, 12 yaşına kadar o tren istasyonunun etrafında gezer dolaşır oynardık ve sağımızdan solumuzdan trenler geçerdi.
İşte benim oradaki en büyük serüvenim şuydu. Evimizde bazen kaz eti pişerdi. Kars'tan kaz etleri gelirdi. Ve benim en nefret ettiğim koku da kaz etinin kokusuydu. Evde kaz eti pişmeye başladı mı ben kendimi dışarı atar ve evden hızla uzaklaşırdım. İşte o evden kaçtığım zaman huzur bulduğum tek yer yine tren raylarının üstüydü. Ama tehlikeli de bir durumdu bu. Bazen de banyo yapmaktan kaçtığım zaman, yani diğer kaz eti kokusundan nefret ettiğim kadar diğer bir şey de banyo yapmakta nefret ettiğim şey. Banyo yapmamak için evden kaçtığımda koşarak rayların üstüne çıkardım. İşte babam ya da annem arkamdan koşarak gelir bağırırlardı. Takip, oğlum gitme, tren basar. Ben dinlemezdim. Böyle yani kaybolup gitmek isterdim oradan, uzaklaştıkça uzaklaşırdım. Yani evden, mavi evden uzaklaşabildiğim kadar uzaklaşmaya çalışırdım. Belki saatler sonra geri dönerdim. Bu tren raylarının işte etrafı böyle şimdiki gibi güvenlikli olmadığı için rahatlıkla o raylarda koşar oynardık. İşte Takip'in raylar üstündeki serüveni böyle başladı. Şimdi hemen bir parantez içinde Takip'in hikayesini anlattıktan sonra raylardaki diğer hikayelere geçmek istiyorum. Raylar üzerinde neler yaşadık, tren vagonlarında neler gördük, onları size anlatacağım değerli çocuklar. Benim 18 yaşına kadar ismim Takip'ti. Bunun şöyle bir öyküsü var. Benim annem bana hamile kaldığı mevsim kış. Tam doğum tarihim gün ay olarak bilinmese de kış olduğunu biliyoruz en azından. O dönemde babam komşularla bir kavga yaşar. Yani o zaman çok, nasıl söyleyeyim, kozmopolit bir köy yapısı var. Yani köylerde Kürtler, Malakanlar, Türkmenler, Azeriler, yani her türlü şeyden, kökeninden gelen insanlar var. Yanlış hatırlamıyorsam babam işte bir arkadaş grubuyla kavgaya karışır. Muhtemelen Kürt arkadaşlarıyla ve kaçar yani jandarmaya yakalanmamak için. Jandarma babamı aramaktadır. İşte o dönemde Babam kayıpken annem beni doğurur. Köyden nasıl söyleyelim böyle aklı eren birisi de der ki, nereden aklına geldiyse, bu çocuğun babasını jandarmalar arıyor. Takip ediyorlar. Gelin bunun adını Takip koyalım. İşte böyle bir neden sonuç ilişkisi kurar ve benim adımı Takip koyar ama bu Takip ismini koyarken benim yaşantımda nelere yol açacağını yani bugün yakalasan, bulsan, yüzüne söylese kesinlikle inanamaz. Bizim kader çizgimizi de işte o Takip ismi o zamandan belirlemiş olur. Hani nasıl bir kader çizgimiz bizi Ankara'ya getirdiyse o takibin de hayatımızın kalan bölümünde çok farklı yansımaları, çok farklı sonuçları olacak. İşte takip öyle takip olur. Ve Ankara'ya geliriz, işte Emirler Mahallesi'nde Mavi eve yerleşiriz. Tam hatırlayamıyorum. Tek kat mıydı, iki kat mıydı? Dört kardeşiz, daha en küçük kardeşimiz doğmamış. Bir evde yaşıyoruz. Ve ben gözüm açtığımda işte ilkokula başlıyorum. İlk çevreyle temasımız başlıyor. Yavaş yavaş arkadaş gruplarıyla tanışıyoruz mahalleden. Okula başlıyorum birinci sınıf, ikinci sınıf derken işte bu arkadaş gruplarıyla yavaş yavaş tren raylarının üzerinde oynamalara başlıyoruz. Yani o zaman şimdiki gibi tabii 10 dakikada bir tren geçmiyor. Belki saatte bir, belki 2 saatte, 3 saatte bir. Ve böyle 10-11 yaşlarına gelince artık özellikle de Etimesgut durağında bir okula gitmemden dolayı trenle temasımız başlıyor. Yani trene binip inmeye başlıyoruz. İşte o günden sonra tren raylar üzerinde ve tren vagonlarında şu an anlattığımda şok geçireceğiniz şeyler yaşıyoruz. Örneğin en büyük aktivitemiz tren kapısında gitmek. Böyle bir deyim vardı. Yani şimdi bu trenlerin kapıları diye bir şey yok zaten. Kapandığı zaman dışarıda duramazsınız. Bizim en zevkli yolculuğumuz bu tren kapılarında gitmekti. O zaman konduktörler vardı. Tek tek vagonlara girer. Paso bilet, paso bilet, paso bilet derdi. Pasosu olan pasosunu gösterir. Yani aylık bir paso alırdı. Onunla sürekli gider gelirdi. Bilet olmayan da bilet alırdı. O zaman her durakta böyle bilet gişesi falan yok. Trene biniyorsunuz. Bir konduktör size Bilet veriyor. İşte biz o pasomuz yoksa o konduktörlere, bilet kontrolcülerine diyelim yakalanmamak için kapıda giderdik. Diyeceksiniz ki kapıda nasıl gidiyorsun? Kapıyı açıp seni yakalar. Yani işi öyle bir ilerletmiştik ki sonraki yıllarda kapıları açıp kapıdan kilitleyen kilitler yapmıştık. Böyle L şeklinde bir şey vardı. Trenin kapısına, yani dış kapısına ayakta duruyorsun, kolunu şeye geçiriyorsun. Orada bir tutamak vardı. Trene binerken o tutamağa kolunu geçirirsin, tutarsın böyle. Ona kolumuzu geçirir ve tren o süratle giderken artık saatte 50 kilometreyle mi gidiyor, 60'la mı gidiyor o zamanki buharlı lokomotifi düşünün. Onun kapısında diyelim Emirler'den Etimesgut'a kadar giderdik ya da Emirler'den Sincan'a kadar gelirdik. Kondüktör o kolu biz dışarıdan kilidi, daha doğrusu dışarıdan kilitlediğimiz için açamazdı. Yani açsa da bizi tehlikeye atmamak için beklerdi. Bir de şöyle bir taktiğimiz vardı. Trene bindin, baktın kondüktör yok. Orada duruyorsun. Öbür durağa geçtiğinde, çünkü kondüktör binip tek tek bilet kese kese, yani baştan binerdi ya da sondan başlardı. Öbür vagona kadar giderdi. Yani diyelim 5 vagonlu bir lokomotif. Bize sıra gelene kadar belki biz inerdik yani ya da öbür vagona geçerdik. İşte biletçiyi gördüğümüz, biletçi diyelim ona, kondüktör demeyelim. Biletçiyi görünce hemen onun, yani bu tarafta şeyler var. Nasıl söyleyelim? Şu arkada bakın, bekleme istasyonunun ortasında bir yükselti var. O yükseltiye insen biletçi seni görecek. Ama biz ne yapardık? Arkadan atlayıp biletçinin arkasından dolaşarak diğer vagona geçerdik. Bizi görüp de bilet kesmesin diye. Ya da aşağı iner beklerdik. Tren yavaş yavaş hareket eder. O arada kapılar da kapanmıştır. Kapılar zaten manuel kapanıyor, elle kapanıyor. Kapılar kapanır. Her yere tren hareket etmeye başlar. Biz hemen koşarak herhangi bir kapının basamağına atlardık. İşte o saatten sonra eğer atladığın basamak biletçinin olmadığı vagonsa zaten biletçi seni göremez. Orada giderdik. Bazen içeride girerdik. Yani girersin çıkarsın. Bunlar olağan şeylerdi. Sadece bunu ben yapmazdım. Yani herkes, bütün haylaz, yaramaz çocukların yaptığı işlerden biriydi. Bir de keyfine tren hareket ederken koşarak binme vardı. Yani kolundan tutuyorsun böyle şeyinden, tutamağından diyelim. Orada binerken tutulan bir tutamak var.
Bir ayağın yerde, yani şeyde diyelim, yükseltide diyelim. Bir ayağını vagona atıyorsun, diğer ayağınla böyle o yükseltiye vura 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 gidiyorsun. Ondan sonra kapıya geçiyorsun, kapıya oturuyorsun ya da ayakta gidiyorsun. İkincisi macera, riskli, <clears throat> neredeyse ölümüne yaptığımız heyecanlı serüven. Tren istasyona girdi, yavaşlamaya başladı. Daha tren durmadan biz kapıları açardık. Durmasına fırsat vermeden yine ayağımızı böyle yavaş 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 o yükseltiye değdire değdire, Allah göstermesin yani araya düşüp ölmemek, yani nasıl söyleyeyim, tamamen şans işi. Şans, kader. Ve o hızla o yükseltiye, kaldırma diyelim, kendimizi atardık ve bundan hiç de korkmazdık. Yani hiçbir korku duymazdık. Ama bunu, bu sürati, yani bu hızı ayarlayamayıp kendini bırakıp da ne bileyim ağzı yüzü dağılanlar da tabii ki oldu. Onu da gördük. Bazen korkardık. En büyük yani riskli trendeki maceramız işte kapılarda gitmek, tren durmadan inmek, binmek, atlamak, zıplamak, biletçiden kaçmak. Tabii bazen planın tutmayabilirdi. Biletçi seni takip ediyor. Onlar da artık illallah demişti. Dediğim gibi sadece yapan ben değilim ki. Onlarca çocuk böyle macera peşinde. Haylaz. Biletçiler de artık yakaladığını deyim yerindeyse iyi bir pataklar trenden atardı. Böyle böyle işte günler geçti. Diğer kötü bir alışkanlığımız maalesef işte çocukluk ve cahillik diyelim. Daha 11 ya da 12 yaşlarında işte 5. sınıfa falan giderken yavaş yavaş hatta orta birde hatırlıyorum ilk belki o zamanlar başladık. Şeylerin tren istasyonlarında atılan izmaritleri içmek. Şu an ben sigarayı bırakalı neredeyse 25 yıl oldu. İşte o dönemde sigaraya başlayıp bu kötü alışkanlığa neredeyse o zamanlar başlayıp ortaokul, lise, üniversite yıllarında hep sigara içmiştim. Sonradan 30 yaşında bıraktım. Neredeyse 30 yıla da yaklaşıyor. Yani 25 yıldan fazla oldu sigarayı bırakalı. Bu izmaritlerle sigara alışkanlığı başladı. Düşünebiliyor musunuz? Yani tabii böyle yere düşen bir yanan birisi işte tren geldiğinde izmariti yere atardı. Biz hemen koşar onu alır. İçmeye devam ederdik ama böyle bir o ağzının değdiği bölümü de artık içgüdüsel mi yapıyoruz onu, bir şey bildiğimizden mi? Kazağımıza falan böyle silerdik. Elimizle orayı bir şey yapardık. Ona rağmen içerdik. Allah bilir o zamanlar bize nasıl bakteriler, mikroplar, virüsler bulaştı da nasıl hastalıklara yakalandık hiç haberim yok, hiç hatırlamıyorum. Diyeceğim sigara alışkanlığına da işte o kaldırımların, o tren raylarının üzerinde başladık. Diğer bir kötü alışkanlığımız bu tren raylarının altlarında bazı yerlerde böyle köprü gibi yerler vardı. Oralara gizlenir, geçen yük trenlerine taş atar oraya kaçardık. Böyle yük trenleri geçerdi. Yani normal yolcu trenlerine yapmayacak kadar kafamız çalışıyordu. Onlara yapmazdık. Yani o bir oyun gibiydi bizim için. Elimize bir taş alır. Tren çok da hızlı gitmiyor. Yani o zamanki yük trenlerini düşünün. Üzerlerinde tabii görevliler falan olurdu. Hani bizi görmesinler diye. Taşı trene fırlatır. O köprülerin altına saklanırdık. Güya kamufle olurduk. İşte bizim tren rayları üzerinde başlayan yolculuğumuz bizim hayatımızda böyle ilginç, değişik, pek de iyi olmayan, yani kötü alışkanlık diyeceğimiz alışkanlıklar da vermişti. Neredeyse günümüzün dediğim gibi çoğunu bu tren raylarının üstünde, duraklarda, yani kaçak olarak trenlere binip inmek, binerdik ta şeye kadar gittiğimiz olurdu bazen. Yapabilirsek Gar'a kadar gittiğimiz olurdu. Bazen Sincan'a kadar geldiğimiz olurdu. Bu şekilde para vermeden, işte sırf bazen macera olsun diye, bazen bir işimiz olduğundan, bir yere gitmemiz gerektiğinde bu yollarla tren istasyonlarında çocukluğumuzu geçirdik. İşte sevgili çocuklar, değerli gençler, Emirler Mahallesi'nde başlayan Takip'in trenlerle ve raylarla ilgili anıları Böyle belki başka bir videoda yine bu anıları tazeledikçe başka serüvenlerim de olacak. Yani sizleri böyle hayrete düşürecek bu yaramaz Takip'in o çocukluk yıllarında bakalım daha ne gibi haltlar ortaya çıkacak. Onları size anlatacağım. Böyle anı videolar olacak. Yani bir taraftan bir şeylerin izini sürerken bir taraftan da sırları açığa çıkartacağız. Anıları canlandıracağız. Şimdilik eski mahallemden, eski çocukluk semtimden, Emirler Mahallesi'nden bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Daha sonra bir Sincan'la ilgili videom olacak. Ondan sonra diğer istasyonlarda, diğer duraklarda geçmişin izini sürmeye ve bugünden yarına seslenmeye devam edeceğiz. Bizim bu videolarımızı izleyen, bizi takip eden, YouTube kanalında bizi takip alan değerli dostlar da bizi izlemeye devam etsinler. Bizi takip aldıkları, izledikleri için teşekkür ediyoruz. Geçmişten geleceğe bu seslenmemizde bize biraz yorumlarıyla moral verirlerse teşekkür ederim şimdiden. Yorumlarınızı bekliyoruz. Eş, dost, tanıdıkla lütfen paylaşın. Bizim böyle bir hikayemiz var. Bakalım sonraki videolarda neler olacak, neler anlatacağım size. Tekrar başka bir videoda görüşmek dileğiyle.